Minecraft ama yeşile dokunursam video biter. Arkadaşlar şimdi e, bu video e, yani e, şey demedim yani arkadaşlar. Video biter falan demedim. Eğer e, yeşile basarsam yüzümü göstereceğim. Şimdi şöyle ah. Aha, basmayayım. Şimdi bir sandık var. Bakayım. Bakayım sandığa. Oo arkadaşlar gerekli olan malzemeler çıktı. Hemen alalım şunları. Alalım alalım. Oh oh ne güzel. Alalım. Tahta balta. Tada da tahta. Alalım şunları, alın alın. Evet şunları alalım. Şunları dokuz on tane. Şunu da da ee, şunu da alalım. Şunu da şöyle envanterimize koyalım. Tamam bitti. Tamam. Yeşile yeşile basmadım. Yeşilleri almamam lazım. Yeşilleri almamam lazım. Ama basıyorum az kalsın. Basmamam lazım. Eğer bakın eğer yeşile basarsam e, şimdi yüzümü göstereceğim. Videoda. Şunu şöyle yapayım. Hemen ne yapacağım ya? O, bana. Kır şuraya. Aa, tıkla. Oh. Şunları al. Arkadaşlar bunları nasıl alacağım? Yeşile dokunmadım herhalde ya. Yok yok dokunmadım arkadaşlar. Şunları şuna dokunabilirim. Karpuzlara dokunabilirim. Bak karpuzlara dokunabilirim arkadaşlar. Oh çok şükür buradayız ya. Al şunları. Aldım. Alayım şunu. Lütfen alayım. Dur bir dakika. Alayım şunu. Gel. Şunu aldım. Gideyim şundan. <gasps> Aa, arkadaşlar yeş yeşile dokundum. Of. Şimdi yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar şimdi yüzümü göstereceğim. Ya yüzümü göstermek zorunda değilim arkadaşlar. Neyse şimdi yüzümü göstereceğim, bekleyin. Bunlar ne yapıyor burada arkadaşlar? Neyse şimdi yüzümü gösteriyorum.